Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılacak kabine toplantısının üzerine konuşacağız. Araya 14 gün sokmadan çarşamba günü, uzun bir aradan sonra çarşamba günü kabine toplantısı yapılıyor. Bunun nedenlerini, önemli gündem maddelerini aktaracağım size. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi önemli gündem maddeleri var çünkü diplomatik temaslar hızlandı. Özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan görüşme, Veliaht Prens'in gelmesi, onunla görüşülmesi, daha önce pazartesi günü, yani daha çok kişi bilmiyor bunu, pazartesi günü haberlere düştü az az. Belli şirketlerin satımı için toplantılar yapıldı buralarla. Son olarak da dün Katar'daydı Sayın Cumhurbaşkanı. Oradan da belli anlaşmalarla dönüldü. Bu durum görüşülecek. Bununla ilgili ekonomik koşullar tartışılacak ve ekonominin geldiği durum, kurların yükselmesi ve önümüzdeki hafta yaşanacak faiz arttırımı ya da indirimi konusundaki düşünceler, görüşler, bunların konuşulacağı bir toplantı olacak. Daha sonrasında asgari ücret gündem maddelerinden biri, asgari ücretle ilgili kararın hızlı alınması ile ilgili bir teşvik, bir konuşmanın olacağını tahmin ediyorum. Daha sonra koronavirüs salgını ile ilgili son durumla ilgili Sayın Bakan'ın burada yine ufak bir sunum yapmasını bekliyoruz. Bunu değerlendirmeler yapılacak. Sonunda, toplantının sonunda da Sayın Cumhurbaşkanı alınan kararlarla ilgili millete bir sesleniş konuşması olacak. Büyük ihtimal 7 ile 8 arasında çıkmış olur kendisi. Bu okullarla ilgili de herhangi bir gelişme olur mu bu salgınla ilgili? Herhalde en az gündemin olduğu, yani daha çok önemli gündemin olduğu koronavirüs toplantısı olabilir bu, yani kabine toplantısı olabilir. Koronavirüse çok az yer verilebilir. Bakanın da fazla söz alacağını zannetmiyorum. Çünkü ekonomik olarak daha önemli konular olduğu için. Ama bir gelişme olursa akşam yapılacak olan açıklamadan sonra size de buradaki değerlendirmeyi direkt aktaracağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu tip güncel sohbet ve bilgilerden daha hızlı haberdar olursunuz. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sağlıklı, güzel bir gün diliyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.